Önce hepimize hayırlı olsun bugün.
İzleyici bugünün başından beri ne konuşuyor, nerede konuşuyor an be an takip ediyoruz.
Biz mesela istiyoruz ki ilk aşamada desinler ki ya bunlar yeni bir şey yapmışlar. Biz bambaşka bir şey olduğunu hissettirmek istiyoruz.
Muhteşem Yüzyıl hesabına gelen mentionları göreceğiz. Yani insanlar bize ne yazacaklar, bir taraftan da onu görmüş olacağız.
Muhteşem Yüzyıl Kösem'in dakikalık ülkeler bazında atılan tweetleri.
Arkadaşlar yedi elli altıda giriyoruz, bilginiz olsun. Yani bir buçuk iki dakika sonra gireceğiz.
Büyük bir heyecanla beklediğimiz dizimizi izledik. Beğendik, çok beğendik.
Çok büyük bir ekiple beraber çalıştığımızı gördüm. Bu bana acayip bir güven verdi, inanılmaz bir güven verdi. Bir de bugün Trending Topic'te organik olarak dördüncü olmuşuz. Çok teşekkür ederiz.
İlk defa böyle bir izleme deneyimi yaptık bütün ekiple. Aynı zamanda sosyal medyanın durumu nasıl gittiğiyle ilgili bütün faydalı bilgileri alarak ve orada bir sürü şeye interaktif de e, katılarak güzel şeyler oldu. Benim için enteresan bir deneyimdi. Bütün ekip olarak da hoşumuza gitti.
Hakikaten e, değişik bir şekilde geliyorlar, güçlü geliyorlar, hissini yaratmak istiyoruz. Bunu nasıl yaratırız diye düşünüyorduk. Bizim aslında çok bir şey yapmamıza gerek kalmadan gerçekten konuşmaların o yönde olduğunu görüyoruz. E, bundan sonra da umarım böyle devam eder. Yarın reytinglerde umarım karşılığını da harika şekilde görürüz ve bu e, pozitif şekilde devam eder diyorum. Hayırlı olsun.